Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar bu hafta açıklanan verilere baktığımızda ABD özellikle PCE verisi önemliydi. Burada halen daha enflasyonun yapışkan olduğu gözler önüne seriliyor. Bu da tabii ister istemez bu hafta 25 baz puanlık Fed'in faiz artırma ihtimalini, olasılığını yükseltiyor. Bu haftanın en iyi perform eden coinleri ICP ve BEL oldu arkadaşlar. Bitcoin 29.200 seviyesinde, bütün ortalamaların üzerinde. Önümüzdeki hafta ise tabii ki <clears throat> pardon, Fed'in faiz kararı oldukça önemli. Bütün gözler, bütün tabii beklenti Fed'in kararının ne olacağı yönünde, bütün soru işareti. Market cap'e baktığımızda arkadaşlar Bitcoin tarafında 1 trilyon, 1.7 trilyon market cap var iken şimdi bir sene önce, şimdi ise 1.2 trilyon seviyesindeyiz. Son bir hafta içinde yaklaşık 40 milyar dolarlık bir azalım var. Kurumsal yatırımcı giriş çıkışlarına baktığımızda son bir haftada çıkış var yaklaşık 30 milyon dolarlık. Bunun 53.1'i Bitcoin'den çıkış oluyorken Ethereum tarafında yaklaşık 17 milyon dolarlık bir giriş var. Arz tarafına baktığımızda son iki gündür azaltım söz konusu. Fiyatı yukarı yönlü destekliyor. Talep tarafında 60 seviyesindeyiz. Opsiyonlara baktığımızda ise arkadaşlar son bir haftada bir artış göze çarpıyor. 356K seviyesinden 362K seviyesine geldi. Burada bir yüksek seyir var. Dağılıma baktığımızda ise görece normal bir dağılım. Kollar biraz daha baskın diyebilirim. Durum bu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.